Mental Power kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Discord Bot dersi serimizin yirmi üçüncü bölümündeyiz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde sizlerle birlikte nasıl U R L'siz şarkı arama ve e, botun durumunu değiştirme yapılır bunu göstermiştim. Bu bölümümüzde ise sizlerle birlikte nasıl kullanıcı bilgisi kodu yapılır bunu göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Ee, isterseniz hemen videoya başlayalım vakit kaybetmeden. Şimdi ee, şöyle bir şey yapmamız gerekmekte ilk olarak. Ee, bu eğer siz videoları sırasıyla izliyorsanız bu dediğim iki adımı yapmanız gerekmemekte. Ancak videoları atlayarak izliyorsanız bu iki adımı yapmanız gerekmekte. Şimdi ilk olarak e, iki modül indirmemiz gerekmekte bu video için. Şöyle ben e, buradan botumun olduğu kısma geleyim. Nerede? Masaüstü bot. Hı. Şimdi PowerShell'i açalım biz buradan ve iki tane modül indirelim. N P M i moment ve N P, e, N P M i moment ve moment duration format. Bunları hatırlarsınız on yedinci videoda indirmiştik biz. E, indirmenler burada indirsin. Bu arada modülleri çoklu indirmek için de arada boşluk bırakmanız yeterli oluyor. Şimdi bunlar ine dursun. Evet, şimdi modüllerimiz indi. Ee, modüllerimiz indikten sonra da ikinci yapmamız gereken kısım şu. Eğer Gateway videosunu izlediyseniz bunu da yapmanız gerekmemekte. Discord Developers'a geleceğiz ve e, botumuza geldikten sonra bot kısmından buradan Presence Intent yazan kısmı açmamız gerekmekte. Yoksa videodaki bazı kodlar çalışmaz. Şimdi e, şöyle yapalım isterseniz. Başlayalım direkt hiç şey yapmadan. Komutlar kısmımıza gelelim ve yeni dosyamız olarak bilgi nokta J S diye bir şey oluşturalım. Bilgi koydum ben adını. Siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz. İlk olarak tanımlamamızı yapalım. Const moment eşittir require moment ve require moment duration format. Bunları yapacağız. Bunu on yedinci videonun biraz benzeri. Duration yanlış yazdık. Duration format. on yedinci videonun biraz benzeri burası. Module nokta exports e, kod bilgi async run client e, message ve arguments diyoruz. Ve isterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. İlk olarak bir embed göndereceğimiz için tabii embed message şeyi olan const, hatta şöyle yapalım direkt message embed Eşittir require e, discord nokta J S. Şimdi bu kodu ilk olarak şöyle kullanmak istiyorum ben. Ee, birincisi eğer biz birini etiketlersek onun şeylerini göstersin, bilgilerini. Birini etiketlemezsek bizi, bizim bilgilerimizi göstersin. Ee, böyle bir şey yapabilir miyiz? Kesinlikle yapabiliriz. Let üye diyelim. Bakın let diyelim çünkü e, bunu bir yerde değiştireceğiz. Önemli bir şey bu. Ki zaten node nokta J S dersi iz-, izlediyseniz neden let ku-, e, const yerine let kullandığımı daha rahat anlarsınız. E, message nokta mentions nokta users nokta first dedikten sonra, e, eğer, yani bu kodu zaten biliyorsunuz. Eğer böyle biri varsa ve yoksa, yani eğer biz birini etiketlediysek ve etiketlemediysek. Şimdi etiketlemediysek de şöyle bir şey var bakın. Neden let üye diye tanımladık? Eğer etiketlemediysek üye kavramını mesaj sahibi olarak değiştirsin. Yani biz normalde üye message message users first ya. Eğer biz birini etiketlemediysek bu üye denen şeyi mesaj sahibiyle değiştirsin. Böyle bir sistem yapabiliriz. Ee, şimdi isterseniz const embed eşittir new message embed diyelim. New message embed. Ee, ilk olarak buraya yazacağım. Bunu direkt kopyalayıp buraya yapıştırırım zaten. Nokta set description, e, description sonra bırakayım. Nokta set thumbnail. Ee, message, message diyorum alışkanlıktan. Üye nokta display avatar U R L. Ee, bu zaten şey, e, on altıncı video. Yanlış hatırlamıyorsam aynen on altıncı videodaki kodun aynısı, avatar kodu. Ee, burada başka ne yapabiliriz? İşte set color yapalım örneğin. Mesela hangi renk olsun? Yellow olsun. Şu an aklıma sarı geldiği için böyle yaptım. Ve, e, başlığa da şey yazsın. Artık biraz da yeni şeylere başlıyoruz. Üye nokta username. Username nedir? Bunu anlatayım size. Şimdi username, e, diyelim ki benim, bakın Rhino, hatta şuradan direkt kopyalayarak göstereyim. Rhino beş bin beş yüz seksen iki değil mi? Şimdi, e, username dediğimiz şey Rhino'dur. Ve discriminator dediğimiz şey ise, e, işte hashtag beş bin beş yüz seksen ikidir. Biz mesela üye nokta username dediğimizde Rhino olarak algılar bunu. Ve şimdi ana kısımda geçebiliriz. Kodumuzun her şeyi, yani tüm kodu bu yazacağımız kısım description'ımız. Diyeceksin neden description'a yazıyorsun? Yani daha güzel bir görüntü olacağı için sadece description yazmayı tercih ediyorum.
Mesela ne yazabiliriz? Ee, üye nokta tag. Bu tag nedir peki? Ee, şu. Bakın bu username'de. Bu, bu da bu nedir? Bu da etiket dediğimiz, yani discriminator dediğimiz bir şeydir. Üye nokta tag ise username yani Rhino artı discriminator. E, yanlış yazdım. Discriminator gibi e, bir şeydir. Bunların birleşimi tag oluyor. Bu yüzden üye nokta tag yazabiliriz. Artı şöyle kişisinin e, bilgileri. Sonrasında iki nokta koyalım ve e, bu new line şeyini bilmiyorsanız anlatayım. Ki zaten Node.js dersleri bir önceki videoları biraz daha detaylı izlediyseniz bu işareti bilirsiniz. E, bu new line demektir. Yani alt satıra geçmek için yapılan bir şey. Alt G R soru işaretini yaparak şu sağ değil sola eğik çizgiyi ve yapabilirsiniz ve sonra N yazarak bunu yapabilirsiniz. Ve ilk kere yaptığında iki kere altı atar. Şimdi e, mesela ilk olarak kullanıcı adı diyelim. Üye nokta username ve sonra bir alt satıra geçelim yine aynı yöntemle. Etiket e, üye nokta discriminator, yanlış yazmıyorumdur muhtemelen. Discriminate, discriminator aynen. Ya muhtemelen doğru yazımdır. Yanlışsa zaten düzeltiriz. Onda bir sorun yok yani. Bir alt satıra geçelim. Böyle komple yan yana gidecek bu video. O yüzden şimdiden kusura bakmayın derim. Üye nokta discriminator ve sonrasında kullanıcının I D'sini yapalım. En temel şeyleri yaptık. Yani buralar biraz daha basit ya da az önce anlattığım şeyler. Üye nokta I D. Şimdi işin biraz da show kısmına gelebiliriz. Mesela son mesaj. Son mesaj. Üyenin attığı son mesaj. Örneğin ee, diyelim ki nasıl yapabiliriz? Aslında burada altmış biri var mı? Muhtemelen vardır. Yoksa zaten ayarlarım ben onu bir şekilde, siz dert etmeyin. Üye nokta last message dediğimizde üyenin attığı son e, mesajı görürüz. Last message. E, M'si büyük. Ve sonra ise bir alt satıra geçelim ve son mesaj I D diyelim. Sonra iki nokta koyup üye nokta e, ne yapabiliriz? Last message I D diyelim. Burada I D, bakın nokta değil, last message I D bildiğiniz. Bu şekilde alabilirsiniz. <clears throat> Şimdi e, şöyle bir şey yapalım. Kullanıcı bot mu?
Yani e, bizim etiketlediğimiz ya da kendimiz bot muyuz bunu göreceğiz. <clears throat> E, şimdi bunun için şöyle bir şey yapmamız gerekmekte. Üye nokta bot diyoruz. Burada true ya da false çıkacağı için şöyle yapmamız gerekmekte. E, JavaScript ile ilgili biraz bilginiz varsa soru işareti iki nokta mantığını bilirsiniz. Yoksa anlatayım. Bir durumun doğru olup olmadığını kontrol etmek için if anlamına gelen soru işareti koyuyoruz buraya. Eğer doğruysa ilk değer gösterecek, yani true'yu, yanlışsa ise ikinci değeri yani false'u gösterecek. Yani eğer üyemiz botsa evet yazsın. İki nokta koyalım. Eğer değilse de hayır yazsın. Bu şekilde bunu da halledebiliriz. Şimdi kaçıncı dakikaya gelmişiz? onuncu dakika, güzel. Ee, şimdi artık işin biraz da şey kısımlarına geçebiliriz. Nasıl? Aktivite. Hı, aktivite güzel. Kullanıcı aktivitesi. Aktivitesi diyoruz buraya gelip ve üye nok bakın bu aktivite kodu için presence intent gerekli, yoksa ee, şey yapar. User nokta presence nokta activities activities sıfır nokta state diyoruz. Burada sıfır dememizin sebebi sıfırıncı indeks alması, state ise orada yazan kelimenin tanımı olduğu için state oluyor. Ee, eğer bir aktivitesi yoksa onu az önce gösterdim şu yöntemle yapabilirsin. O sizin yaratıcılığınıza kalıyor. Ee, üye aktivitesi dedikten sonra üye durumu diyelim, yani çevrim içi falan falan. Ee, böyle yapalım. Üye nokta presence diyoruz yine ve status diyoruz. Status üye nokta presence nokta status. Şimdi biz bunu yaptık. Ee, burayı şey yapacaktır. İşte online, idle, D N D gibi yapacaktır. Peki diyeceksiniz bunun nasıl önüne geçebilirim? Yani Türkçeleştireyim ben bunu. O zaman burası şimdilik bir dursun. Şuraya gelelim. Ee, let durum diyelim. Burada let demem, bu sefer let dememin bir sebebi yok. Yani const diye de tanımlayabilirsiniz. Ee, üye nokta presence nokta status diyoruz. Status nokta replace diye bir şey var. JavaScript'te biraz ilgilenenler bilir. Bir e, kelime grubundaki belli bir şeyi belli bir şeyle değiştirmenizi sağlıyor. Mesela online'ı çevrim içi diye değiştirelim biz. Burada istediğiniz kadar satır yapabilirsiniz. Bunların tek şeyi eğer herhangi bir e, bu G falan faktörü var orada. O ayrı bir şey. Eğer onun dışında yapıyorsanız bir kere geçmesini de değiştirebiliyorsunuz. Yani diyelim ki siz tabi online, idle falan tek kere geçer zaten ama diyelim ki on kere geçiyor bir şey. Siz bundan sadece replace yaparak maksimum ilkini değiştirebilirsiniz. Onun belli ayarları olacaktır.
Şimdi mesela idle D N D yirmi ikinci videoda bu durumlardan bahsetmiştim. İzlemediyseniz izleyin mutlaka. Offline diyoruz. Ee, bu durumları şöyle yapabiliriz. Boşta, rahatsız etmeyin ve, e, çevrim dışı. Şimdi biz bu durumları yaptıktan sonra neler yapabiliriz ona gelelim. Ee, artık durumlarımız değiştirdiği için ben direkt buraya gelip durum diye tanımlayabilirim. Şimdi başka ne yapabiliriz? Ee, aklıma ha, iki şey daha var. İlki, ee, ne zaman yaratıldığı diyeyim. Ee, bunu şu şekilde yapabiliriz. Bunu Türkçe'ye çevirmeyi ileride göstereceğim. Yani Türkçe'ye nasıl çevrilir bu? Yani buradaki aylar işte Nisan, Mayıs gibi nasıl çevrilir? Bunu ileride gösterebilirim eğer yorumlarda ya da sunucumuzda istenirse. Şimdi mesela kuruluş tarihi diyelim. Tarihi, ee, şuraya gelelim. Moment üye nokta created at, bakın burası çok önemli. Created at nokta format ve buraya da gelip, e, day diyelim ilk olarak. Yani günü yapsın ilk olarak. Sonrasında şey koysun. Yani şu, şunu istiyorum ben şu an. Örneğin on iki işte ne on iki, şu anki tarih yapalım hatta yirmi beş on iki iki bin yirmi gibi yapsın. Bunu istiyorum ben. Hatta saatleri de yazsın falan. Bunu istediğim için ben böyle yap yapacağım. Ee, moment üye nokta created at, bu sefer bakın bu D D day'in D'si, yani day olarak düşünün. Üye nokta created at nokta format ee, bu sefer ayı yapalım. Mesela M M diye yapılır direkt bu. Sonra devam edelim bu işe. Moment üye nokta created at created at nokta format, bu sefer de year, e, H H yani hour iki nokta, tabi bu iki noktayı şey için şöyle şu saat şöyle girmek istediğim için yapıyorum ben. H H e, dakika M M ama küçük M bu ve saniyede S S oluyor. Bu şekilde yaptıktan sonra olacaktır. Muhtemelen başka bir şey yapmamıza gerek yok bu kuruluş tarihiyle alakalı ve son kodumuza gelelim isterseniz. Son kodumuz ise kaçıncı dakikaya gelmişiz bir ona da bakayım. on beş, tamam, gayet iyi ilerliyoruz. Ee, roller diyelim. Şimdi kodumuzun önemli bir kısmına geldik. Message nokta guild nokta members Bur-, burada şey tabi alt satıra şöyle attı. Bunun sebebi çok uzun. Bakın zaten on dokuzuncu satır yazmıyor. Devamı yazıyor. Sizde de böyle yapma ihtimali yüksek. Ee, message nokta guild nokta members nokta catch nokta. Bakın burada iki yöntem var aslında. Biri find. Bu zaten find'i biliyorsunuz. İşte find işte r ok işareti bilmem ne nokta id eşittir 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 I D giriyorsunuz gibi. Ya da direkt sadece I D'ye girerek yapacaksınız get deyip üye nokta I D yazabilirsiniz. Sonrasında roles nokta catch nokta filter dedikten sonra r, tabi bir JavaScript ile alakalı bu ok tanımlamaları. R e, ünlem eşittir eşittir. Bu ünlem eşittir eşittir ne olduğunu zaten node nokta J S dersinde anlatmıştım. At everyone, yani everyone olmayan tüm rollerini göstersin. Mesela bende mesela bir rol var mıymış? Üye rolü varmış. Başka da member, bir de new rol yapayım. Örneğin bakacağımız mesela şu Draper arkadaşımıza bakabiliriz. Ona da member'la e, üye rollerini vereyim. At everyone dedim. E, sonrasında nokta map row ya da herhangi ne tanımlarsınız row diye direkt ve nokta join diyorsunuz ve buraya mesela e, dik çizgiyle ayırmayı yapabiliriz. Biz dik çizgiyle ayırabiliriz. Ara, ya aralarına dik çizgi koydurarak ayırabiliriz buradaki tüm değerleri. Diğer şekilde virgülle ayırıyor zaten. E, aralara bunları koyarak ayırtabiliriz. Şimdi e, bitti diye umuyorum. Şöyle yapalım. Message nokta channel nokta send embed diyelim. Şurayı kopyalayalım. Ve şuranın altına yapıştıralım. Şimdi iki tarafta bitti gibi. Herhangi bir hata yoksa sorun olmaz. Bakalım açıldı mı? Açıldı. Şimdi ilk olarak şöyle yapalım. Ünlem, ünlem değil, soru işareti bilgi yazayım ben. Bakalım, evet, gördüğünüz gibi. Tabii benim nitrom olmadığı için böyle. Bu sunucuda nitrosu olan biri yok da nitrosu olan da hareketli olur. Rhino. Ee, işte hashtag beş bin beş yüz seksen ikisinin bilgileri. Kullanıcı adı Rhino, etiket beş bin beş yüz seksen iki, I D e, dört I D'yim işte. Son mesajım gördüğünüz gibi e, kullanıcı bot mu? Hayır. Kullanıcı aktivitesi M P. Üye durumu rahatsız etmeyin de. Kuruluş tarihi on bir, e, on iki, on sekiz. Ya tabi on sekiz dediğim iki bin on sekiz oluyor. Bunu daha rahat yapabilirsiniz isterseniz. Başına e, işte yirmi koydurarak falan yapabilirsiniz. O sizin yaratıcınıza kalıyor. İşte mesela e, bu tarihte yaratmışım ben hesabı. Tabi gün oluyor. İşte on bir Aralık iki bin on sekiz, e, on iki e, saat, ya tabi burası saat oluyor. Ve rollerim üye, member, new role, everyone. E, bu everyone neden aldı hiçbir fikrim yok. Acaba şundan dolayı mı? Bir böyle deneyelim.
Soru işareti bilgi yazayım. Yok. Ya bunun başka bir sebebi var muhtemelen. Ben onu e, halledebilirsem yorumlara yazarım zaten. Başka bir kişininkini deneyelim. Mesela Rhinobot'unkini deneyelim. Rhinobot dediğim dedikten sonra ee, şimdi şöyle. Kullanıcı adı Rhinobot, etiket bin beş yüz elli. Son, son mesaj neden null? Muhtemelen embed mesaj attıysa bir bot null olur. Ee, örneğin mesela şunu denesem olur mu? Yanlış yazdım. Mesela ünlem ne haber? Ha, burada şey farklı soru, şöyle ne haber de aynen, tamam. Şimdi mesela şöyle deneyelim. Bilgi Rhinobot. Ee, son mesaj. Ya botlardan kaynaklı olma ihtimali çok yüksek. Çünkü bu user olarak algılamıyor. Ama kullanıcı bot mu? Evet. Kullanıcı aktivitesi yine null oluyor. Çevrim içi. Oluşturulma tarihi. Ee, bu ay neden böyle oldu onu çok anlamış değilim. Bir bakayım hemen. Moment you created mount. Ee, burada bir sorun olduğunu düşünmüyorum ama. Ha, created at yazmayı unutmuşum. Çok özür dilerim ya. Bir böyle deneyelim. Muhtemelen ondan dolayıdır. Çünkü ben de hatırlıyorum hesabım şeyde oluşturulmadı diye. Bakalım on bir, on iki, on sekiz yok. Ee, ha, ha şey benim için sorun yok tabi. Sizde böyle bir sorun oluyorsa zaten bana yazabilirsiniz bu ay konusunda. Ee, başka bir üye deneyelim. Mesela Draper. Draper deneyelim. Son mesaj I D yine null gözüküyor onun. Çünkü e, son mesajı ya yoktur ya da silinmiştir. Bot mu? Hayır, işte kullanıcı aktivitesi rahatsız etmeyin de. Kurulma tarihi aynen bizden kaynaklı bir sorun muhtemelen. Çünkü bunun ayı farklı. Muhtemelen beni, ben Aralık'ta kuruldum. Bir Rhinobot denemiş miydim az önce? Ee, denemiştim gibi. Bilmiyorum yani, çok emin değilim bu konuda. Ee, şöyle bir daha deneyelim hatta Rhinobot. Aynen aynen düzeldi. Şurada created at yazmayı unutmuşum. Çok basit bir hata yapmışım. Created at yaptığımızda bunu yapacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ee, özellikle bu seride zaten yirmi üçüncü bölüme geldiğimiz için de yani iyi bir yerdeyiz ki zaten şu an Türkiye'de de en çok bölüme ulaşan kanalız. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayınız. Çünkü biz zaten bu seriyi devam ettirmek istiyoruz. Ancak sizin de bir desteğinizi bekliyoruz bu konuda. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.